Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Yeni satın aldığım, şimdi satın aldığım oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi üst katını ve alt katını satın aldım. Şimdi burada bir tane annemi kalp var. Kapı var yani şu uzun çiçeğin yanında. Oradan bizi çağırıyor sanırım. Hemen girelim. İlk evi tanıtacağım. Sonra size oynatacağım. Şimdi ilk önce ne yapacağım? İlk size evi tanıtayım mesela. Şunu şu açayım. Siz şu tablodan ne yapabiliyorsunuz? Buradan şey seçebiliyorsunuz. Burada balık var. Çok incelikli tanıtmayayım da çünkü şey biliyorsunuz tanıtacağım size. Yani konuşturacağım için. Şimdi böyle şey gibi böyle ışık falan var. Şöyle. Burada da aynı tablo var. Buradan giriyorsunuz. Sonra bunu da mesela göstereceğim size oynarken. Şimdi mesela şey şimdi mesela burada arama şeyi var falan. Onları oynarken göreceksiniz. Şöyle üst görünümü denir, ne denir ona? Onu şimdi göstereceğim. Bakın kum saati. Şöyle var ya. Burada şimdi müzik var. Böyle. Sonra kapıdan gidiyoruz. Şimdi burada bir tane küre var. Sonra böyle burayı tanıttım. Şimdi burada yiyecek yeri var. Şöyle falan. Şu an uyuyorlar onlar. Ay bunlar burada kalmış niyeyse. Ay. Arkadaşlar bu mesela şey güzel bu oyun. Ama paralı yani 10 liraydı, ucuzdu bayağı. Siz de istiyorsunuz bulabilirsiniz. Şimdi böyle. Üst katı da hemen göstereyim. Şöyle koridor, burada saat var. Şimdi arkadaşlar yanında gösteriyor ya. Şimdi oradakinin aynısını yapacağız. Mesela şimdi saat, buradan saat doğru yaptık, dönüyor. Böyle gidiyor işte. Burada da aynı şey kalıyor. Sonra bu odada duş yeri var böyle. Kıyafetler falan var. Saç kurutma makinesi. Ses çıkartmıyor. Neyse çözeriz onu. Burada peçete.
Lambası mavi. Bakın arkadaşlar, ona köpük dökebiliyorsunuz. Buradan akıyor ama evinize dolmuyor. Ben de ilk önce öyle zannettim ama meğersem dolmuyormuş. Şimdi şurayı da tanıttık mı? Şimdi uyuyorlar. Sessiz olalım birazcık. Evet arkadaşlar, bura. Baba yine horluyor bakın. Şöyle kitap var. Şimdi sabah yapacağız. Konuşturmaya başladık. Sabah olmuş. Şöyle perdeyi açayım. Çocuklar hadi uyanın bakalım. Hadi sen de uyan bakalım. Hadi uyanın. Ben yüzümü yıkamaya gidiyorum. Dişlerimi fırçalamaya gidiyorum. Şuranın perdesini de açayım. Şimdi şunlardan giyineyim. Yok, bu şeyinde. Bu benimki. Arkadaşlar burada galiba giyinme yeri mi bilmiyorum ama çok bilmedim. Giyinme yeri herhalde. Yedek kıyafet yeri bir yer gibi. Arkadaşlar duydunuz mu bakın. Hı? İlk tuvaletimi yapayım. Peçeteyle sileyim. Atamıyorum hiçbir yere. Evet, tuvaletin içine attık. Şimdi şuradan hemen ellerimi yıkayayım. Yıkadım. Aa, bu çocuklar uyanmadı mı yoksa? <sighs> Arkadaşlar bu çocuk, bu abisi. Abi hadi uyan. Tamam. Baba hadi uyan baba. Uyan hadi baba. Uyandım kızım, tamam, üstümde zıplama ya. Hadi gidelim. Arkadaşlar şuraya koyalım ki daha kolay götürebilelim. Hadi elinizi yüzünüzü yıkayın. Ben yıkadım. Tuvaletiniz varsa yapın. İlk ben yapayım. Tuvaletim var çünkü. Tamam.
Ay. Şuradan şunu giyineyim. Şimdi ilk tuvaletimi yaptım. Peçeteyle sileyim. Bu ne arkadaşlar, yanındaki var ya. Ne acaba, çözemedim yanındakini. Havlu varmış. Ay düştü. Ellerimi yıkayayım. Arkadaşlar farkındaysanız böyle şey değil mi? Böyle yumuşak oyuncak gibi görünüyor. Tamam, ellerimi yıkadım. Girebilirsiniz. Ben annemin yanına gideceğim. Anneyi koymadık ki daha. Perdeyi açayım. Bugün hepimiz simit yiyelim. Tabakları koyayım. Şimdi simitleri koyduk. Çocuklara da yemek hazır. Ay bu yemedik daha. Geldim anne. Hep birlikte yiyeceğiz. Onlar da gelsin, bekleyelim. Baba ben varım. İyi tamam. Şimdi şuradan ne giyinsem, benimki hangisi bu? He arkadaşlar, bunlar pijama. Ya bunlar bornoz da olabilir. Bence pijama bunlar. Hadi şunları getirelim de giydirelim. Baksanıza zaten bunların görünüşü pijamaya benziyor. Bakın giyilmiyor mesela. Hepsinin boyuna göre yapılmış. Resimleri o yüzden var mesela. Şimdi bunun içinde bu giydirelim. Şimdi bunları götürelim. Hı. Tamam. Tuvaletimi yapayım. Şimdi şurada ellerimi yıkayayım.
Hı. Tamam babam nerede? Heh, gidebilirsin. Aa, sofra çoktan hazırmış. Oğlum hep birlikte yiyeceğiz. Bırak çabuk. Tamam ya. Sıra bende. Yıkadım. Şimdi şuradan aşağı kata ineyim. Hadi yiyelim. İlk meyve suyu falan yok mu? Koymayı unutmuşum. Ben koyana kadar salona gidebilirsiniz. Ay, anneyi yanlışlıkla getirdik. Tamam, şimdi meyve suylarını dolduralım. Bu benim. Bu kızımın. Yok, bu abisinin olsun. Bu benim. Pembe olan kızıma olsun. O pembe seviyor çünkü. Babasına da yeşil. Hadi gelin. Hadi yiyelim. Birazcık da meyve suyundan içeyim. Hepsini bitireyim. Kızım yavaş olsaydın, neyse ben de içeyim.
Arkadaşlar bunlar bitmiyor yalnız. O yüzden bunu bitirmiş gibi yapacağız. Birkaç saat sonra olmuş şimdi. Şakacıktan bitmiş. Ters içirdik, farkında mısınız? Ben kaçar, ben bulaşıkları toplamam. Ben de. Uhu. Yine mi kaldı bu bulaşıklar? İlk bunları yıkayayım. Ay yine getirdik yanlışlıkla. Ben de oraya oturmak istiyorum. Tamam gel. Woohoo! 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 Hop. Hadi ben dans edeyim. Oo, ben neden? Arkadaşlar şarkı sesi buraya gelmiyor ama sanki geliyormuş gibi yapalım. Aa, bu şarkı sesleri nereden geliyor bakalım. Hemen yıkayayım. Fışır fışır. Fışır fışır. Fışır fışır. Fışır fışır. Fışır fışır. Fışır fışır. <laughs> Fışır fışır. Fışır fışır. Tamam. Bakalım ne yapıyorsunuz? Ben siz alır mı hiç? Aa, durdurun şarkıyı, telefon çalıyor. Tamam. Tamam.
Tamam. Uf ya, yine şey neydi? Hani kargocular arar ya, kızım senin kargon. Arkadaşlar uydurduk işte. Senin kargon var ya, o yarın geliyormuş. Onu uydurduk arkadaşlar, yoksa gelmiyor. Öyle bir şey yok yani. Ben şimdi örgü öreceğim. Şarkıyı da açın. La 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 la. La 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 la. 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 La la la. Odun koyalım da arkadaşlar şöyle. Kızın CD'yi değiştirsene. Tamam. Şunu takalım babiş. Şöyle koyalım. Bak işte elinden çıkmıyor. Durun bir. Şuradan. Şuradan yatırmayı deneyelim. Heh, şimdi çıktı. Bu orada donmuş demek ki. Aman orada kalsın değil mi arkadaşlar? Elinde kalmasından daha iyi. Bir daha CD almayacağım elime. Şimdi öğlen olmuş. Tamam tamam ya. Çocuklar öğlen oldu biz daha dans edene kadar. Şarkı çalın hadi biriniz. Ben çalayım. Tamam.
Şimdi kaç veriyorsunuz çalmama? Ben 5 veriyorum kızım. Ben de. Ben de. O zaman senin toplam 15, yani en yüksek. Şimdi abin çalsın. Tamam. Ben 5 veriyorum. Ben de. Ben de. O zaman 15 15 ikiniz aynısınız. Şimdi babanız çalsın. Oo, güzel. Ben 5 veriyorum. Ben de. Ben de. Yani ben de 4 veriyorum. Yani sanırım 14 gibi civarlarında bir şey diyor. Annem çalsın. Hayır ya, ben çok şeyim ya. Anne aynı şeyi çalıp durma. Anne ver. Ben 1 veriyorum. Ben de. Ben de. Zaten iyi çalamıyorum dedim ya. Toplam 3 tane 1 3 eder. Yani 3 oldu. En az benimki. Yani üçünüz 15'siniz. Ben en azım. Ama sen de örgüde çok iyisin. Evet. Aa, çok korktum. Şimşek çakıyor. Tamam kızım. Bir şey olmaz. Ama ateşleri yine de söndürelim. Şunları yakalım. Akşam oldu. Hadi pijamalarımızı giyinelim. İlk ben gideceğim. Hadi gelin. Ben de giyindim. Ben de.
Evet arkadaşlar, onlar uyusun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.